Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte Blasphemous'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son bir yerde kaldık. Oraya geçemedik. Süremiz uzadığı için erken bitirmek zorunda kaldım. Dur lan, yanlışlıkla bir dakika can iksirini harcadım, bir saniye. Şimdilik J tamam. Ay bunu dodge'layamıyorum. Dur lan dur. Tamam. Oradan geçemeyeceğiz. Tamam abi, sıkıntı yok. Şu elemanı da hallettiğimiz zaman. Tamam, sıkıntı yok abi. Aynen, en son buralarda bir yerde kalmıştık. Hatta ölümümüz de kalmış burada. O tamam, bitiriş hareketi de var, güzel. Suçluluk parçası elde edildi. Tamam. Aynen, en son burada kalmıştık. Bir bakalım. Şuradan aşağı inince. Aa, gizli yer. Bakayım neler vardı. Denizci, mezarcı, brandanın parça çekildiği falan. Tamam. Evet, burada da lore var okumak isteyen için. Ben sonra da şimdi okumayı düşünmüyorum bunları. Video uzamaması için. Ama isterseniz okuyabilirim, fark etmez. Dur, bir tane özellik açabiliyoruz galiba. Hayır, beş yüz. Yo, açabiliyorum. Günahkar gazap, son söz. Pişman olan dördüncü bir combo bitiriş saldırısı gerçekleştirecektir diyor. Bunda mea culpa gücünü bıçak üzerinde yoğunlaştırarak tövbekarın tüm potansiyelini tek ama inanılmaz yıkıcı bir saldırıda açığa çık çıkmasını çıkarmasını sağlar. Güzel.
Bakayım. S ve K'de güçlü bir dağ dalma saldırısı gerçekleştirmek için düşüş hızından yararlanır. Güzel. Kutsal hırs. İleri doğru. Ha, güzelmiş lan. Hack and slash gibi şeyli hareketler var. Değişik hareketler de var. Ama ben para biriktireyim en iyisi. Daha ilk zamanlarda şey yapmayayım. Elimdekini har- düzgün harcamam lazım. Kesin burada bir boss var. Hani kırmızı parlıyor. Gel gel gel. Abi ben buna Souls diyordum da safkan bildiğim bu şey ya. Castlevania. Abi boss buradaymış. Anam köleleri de öldürdük. Gel baba. Ne oluyor lan? Adam bir çakıyor bir de yer çakıyor. Bir dur dur. Altından da kayamıyorum. Oğlum adamın altından kaçamıyorum lan. Ha güzel. En azından ölüyor. Bildiri uvalası tamam. Ne var abi? Kuşanalım. Ne varmış? Uvala kuşanıldığında bir nesneyi yok ederken kefaret gözyaşları kazanma şansınız olur. Ha, aktif bir yetenek değil yani. Yani buradan da geçemeyeceğimize göre biz mecbur gireceğiz oralara. Bir dakika, geride ben bir şey unutmadım değil mi? Yok, unutmadım. Yalnız çok kolsuz oynuyorum. Evet, uzun süredir çünkü Castlevania gibi bir oyun oynamadım. Abi öleceğiz.
Allah kabul etsin. Şimdi ben ben, ben oraya çıkamıyorum zannediyordum. Dur. Araya haberci Brok. Gel baba. Hayır. Gelme. Teker teker gel. Teker teker gel. Abi ne yapıyorsun? Kardeş ne yapıyorsun? Kafama geldi. E taşla da ölmezsin be abi. Neyse daha iyi oldu. En azından zıplama sınırımızı falan biliyoruz. Yok gene iki kere zıplama şeyimiz yok ya. Yalnız ben atlayıp geçiyorum abi size. Geçmiş olsun. Hadi görüşürüz. Yapma bunu bana, yapma bunu bana, yapma bunu. Öldürsem daha güzel olurdu aslında. Güzel parayı toplardım bunlardan. Kalkandan geçemiyormuşuz. Dur. Sıkıntı yok. Sıkıntı biziz abi hadi. Bak o kayadan çıkma. Sen git bakayım abi. Abla diyeyim artık. Abim diyeyim. Abla mı diyeyim artık. Bir dakika. Neysen. Ya, ya. Yavaş at şu taşı. Güzellikle söylüyorum. Yavaş at şu taşı. Oğlum on metre öteye nasıl atıyorsun sen onu ya? Bak gene öldük. Soğus demedik de soğus olduk ha.
Neyse, ölüm sayacı iki oldu galiba. Şimdilik iki oldu yani. Öncekini sayarsak üç veya dört oldu herhalde. Evet, zormuş abi. Ama Castlevania'da da böyle. Çoğu yer kolaydı, bazı yerler zor işte. Dı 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 diye başlatıyordu zaten. Bu da öyle. O kafa. İyi, bin beş yüz şey kasıyoruz. X P kasıyoruz. Şunu bir ezelim. Ben o saldırıyı alacağım. Abi çekil. Seninle bir derdim yok. Benim bunlarla bir derdim var. Kafama kafama taş atıyorlar. Gel abi. Sizinle bir derdim yok. Okey. Yukarıdan mı gideceğiz, aşağıdan mı gideceğiz? Yukarıda ne var, aşağıda ne var? Bir dakika dur, yukarıya da bakayım bir. Sonrasında bir şey unutmadan git, bir şey unutup gitmeyelim. Bir dakika ya. Daha da yukarısı var. Dur dur dur. Bunlar... Oo güzel. Abi mi diyeyim, abla mı diyeyim kestiremedim pek.
Ne oldu lan? Kılıcın duvara saplamak için belirli yüzeyleri zıplarken K tuşuna basın diyor. Asılıyken diyor zıplamak için diyor. D tuşuna basın. İyi. Oğlum şey harita değişti lan. Dua edelim. Allah kabul etsin. Abi sen beni yemezsin değil mi?
Contrite and humiliated be the heart, penitent one in silence. You stand before what remains of Gemino.
Tamam.
Oh, do not fret for me. The cold is merciful, for it relieves our pain and numbs us before it leads us to our deaths. Perhaps the miracle the others spoke of has come to me, here in this iron tomb, lengthening distress more and more. To a promised land you direct your march, to the place where the frozen and the burning embrace in communion. Let me ask of you the favor of bringing me a few drops of the oils that once came out of these icy olive trees, the ones that ended up scorching the faces of every pious person who ever reached the summit. As my last wish before it is too late for me, let me feel that pain. Take this.
Boş altın yüksük.
Now let my numbed arm become another branch of this withered olive tree. Hurry up, I can still
Hala çağrıyı duyabilirim. Tamam. Ne aldık? Tütsülenmiş sarımsak. Ne işe yarıyor? Bir geri bas. Orada da bir şey var ya. Ama ben uçamıyorum. Allah.
Bir de bakmam lazım şimdi kaç dakika oldu. yirmi dakikayı geçerse videoyu bölmek zorundayım. Mevcut şey şartları. T T Net Türk Telekom. Yapacak bir şey yok. Neyse bunlarla kafanızı sıkmaya gerek yok. Tamam, biri gitti. Ne beş altı oldu herhalde. Öldük, bayağı öldük. Bu melekler de beni kurtara kurtara bir hal oldu. Gözünü seveyim, ben bunu bu kadar zor olacağını düşünmemiştim ya. Vallahi hani zor diye düşünüyordum da zormuş yani. Ya da ben kolsuzum. İkisi de olabilir. Hem kolsuz, hem kolsuz olabilir hem de bu oyun zor olabilir. Abi yapma. Hadi lan, kayayı kesebiliyormuşum. Hadi babam. Sen bir çekil abi. Baba siz iki dakika bir durun. Abi yeter yeter. Bak adamı kurtaracağız. Adam ben ölmeden diyor göreyim diyor. Bak yağma bir şeyler bulayım diyor. Salın lan. Vallahi bak uğraşmadan geçeceğim ha.
Tam biri gitti. Kaldı iki. Abi çok vuruyorsunuz ya. Eksenmeleriz. Ex, exto bilmem ne. Allah'ım yarabbim. Abi saldı geçem. Atak tuşuna arda arda bas. Tamam al. Kardeş alır mısın şunu? Evet, sunağa gitmem lazım. Ha ben koşarak gidiyorum, size geçmiş olsun. Vallahi koşarak gideceğim. Hiç uğraşmayacağım sizle. Dümdüz gidiyorum abi. Kendi kendini yakıyormuş lan. Kafama at kafama. Tamam şimdi alabilir miyim?
Mea culpam var. Niye açılmıyor? Allah Allah. Sen necisin dayı?
Let us be captives of the miracle, penitent one.
Mucizenin esiri olalım tövbekar. Olun, tamam.
Do not be surprised to find this merchant here. This ancient occupation requires me to be wherever I can obtain re- Call me Candelaria. For what I sell would make your eyes light up like the high bomb. I will not ask you for any money whatsoever. Those for... Go ahead, cast your...
Tamam. Ne var?
What I am offering you here is as lost, and may my eyes...
Gelinin yırtık kurdelesi. Aa. Ya istemiyorum.
What I am offering you here, and may my...
Miguel'in kirlenmiş gözü. Kireçlenmiş gözü.
This is a precious treasure to me.
Bu hazine benim için çok değerli bir hazine. Değeri onun istediğin için.
Its value go, and may I don mourning black if I...
Kutsal yakış, e, yakılışın koru. Kor uzun zaman önce unutulmuş bir her ritüelde kristalleşti. Farklı bir diyarda şenlik ateşinin is-, isinin bir kısmını muhafaza eder. Kalbi ısıtır. Onu taşıyan kişinin savunmasını arttırır. beş bin liram yok. Sonra geleceğim abi. Abi diyorum. A teyze. Oha. Ta Al- Ana dur. Ta Albero'ya geldik. Dönüp duruyoruz abi şu an. Çok güzel. Şurada da bit-, bitirelim bence. Bence o yeteneği alalım. Çok uzatmadan bitirelim. Video uzadı çünkü. Şurada sunak, sunak var. Sunağa gideyim. Heh. iki bin. Al K.
Aşağı doğru kay. Vuruş. Pardon. Pardon. Pişman kombosu bitiriş saldırısını yapar. Güzel. Evet. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.